Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki simya ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Birinci yargımızda diyor ki deneme yanılmaya dayalı çalışmalar yapılmıştır. Bu ifademiz doğrudur. Simya döneminde yapılan çalışmalar deneme yanılma, yani belli bir bilgi birikimi, sistematik bilgi birikimi yok. Deneme yanılmaya dayalı yapılan çalışmalarda birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifademize baktığımızda belirli yöntemler kullanarak sistematik bilgi birikimi sağlayan çalışmalar yapılmıştır denilmiş. Bu ifademiz yanlıştır. Böyle yöntemler kimya döneminde vardı. Simya döneminde böyle yöntemler yoktur. Üçüncü ifademize baktığımızda ölümsüzlük ve sonsuz zenginlik amaçlanarak çalışılmıştır. Bu ifademiz de doğrudur. Sonuçta simyada iki temel amaç vardır. Birincisi ölümsüzlük iksiri, ikincisi de değersiz metalleri altına çevirerek sonsuz zenginlik elde etmektir. Bu durumda cevap D şıkkı, yani bir ve üç olacaktır. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda verilenlerden hangileri simyanın bir bilim dalı sayılmamasının nedenlerindendir denilmiş. Şimdi birinci yargımıza baktığımızda deneme yanılmaya dayanması demiş. Evet, bu bilim dalı sayılmamasının nedenlerinden biridir. Çünkü bilim dalı olan mesela kimya gibi, fizik gibi, biyoloji gibi burada deneme yanılma yöntemi yoktur. Belirli bir bilgi birikim vardır. Bunun üstüne e, ne yapılır? Çalışmalar gerçekleştirilir ve sonuçlar elde edilir. Ama simyada deniyorlar, yanılıyorlar, deniyorlar, yanılıyorlar. Bu şekilde olmasının neden olması bir bilim dalı sayılmamasının nedenleri arasındadır. Sistematik bilgi birikiminin olmaması yine bir bilim dalı olmaması e, sayılmamasının nedenleri arasındadır. Mesela kimyaya örnek verdik. E, ilk atom modeli Dalton'dur. Bir bilgi vardır. Üstüne Thomson farklı bir bilgi ekler. İşte Rutherford, Bohr derken bilgi birikimi olarak ilerler. Ama simyada böyle bir şey yok. Çalışmaların teorik bir temelinin olmaması yine simyanın bilim dalı sayılmaması nedenleri arasındadır. Yani nedir? Teorik, günlük hayatta karşılığı yoktur. Onun için bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda verilen isimler için aşağıdaki sınıflandırmalardan hangisi doğru olur denilmiş. Burada kimyacı ve simyacı olarak ayırmamız istenmiş. Şimdi baktığımızda burada Empedokles, İbn Sina ve Ebubekir Errazi simyacı iken Robert Boyle ve Antonio Lavoisier kimyacı, kimyanın kurucularından sayılıyorlar zaten. Şu ikisi kimyacı, şu üçü ise simyacı olacak. Yani şıklara baktığımızda üç ve beş kimyacı, diğerleri simyacı. Yani cevap B şıkkıdır.
Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki simya dönemindeki buluşlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci yargımıza baktığımızda yıldırımların ormanlara düşmesi ve lavların akması sonucu yangın çıkmasıyla ateşi tanıdılar. Evet, simya dönemi eski çağlarda insanların ateşi tanıma, ateşi anlaması bu olaylarla gerçekleşmiştir. Birincisi doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda damıtma yöntemiyle bazı asitleri elde ettiler demiş. Bu ifademiz de doğrudur. Damıtma yöntemini Cabir bin Hayyan buluyor ve damıtma yöntemiyle sülfürik asit, hidroklorik asit ya da nitrik asit gibi asitler simya döneminde bulunuyor. Üçüncü yargımıza baktığımızda ateşin tanınmasıyla birlikte toprağı pişirmek suretiyle çanak çömlek yapmayı öğrendiler. Bu ifademiz de doğrudur. Yani eski çağ uygarlıklarına baktığımızda e, bu, bunlar zaten yapılmış. Yani burada cevap E şıkkı hepsi olacaktır. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden hangisi eskiden simyacıların deneylerini yaparken kullandıkları bir yöntem değildir denilmiş. Şıklara baktığımızda elektroliz, damıtma, buharlaştırma, ısıtma ve süzme görüyoruz. Elektrolizi kullanmamışlardır. Çünkü elektrolizi kullanmaları için öncelikle elektriği bulmaları gerekiyordu. Çünkü elektroliz nedir? Elektrik enerjisiyle bileşikleri, bileşenlerini yani elementlerini ayrıştırma yöntemidir. Yani burada cevap A şıkkıdır. Damıtma, Cabir bin Hayyan zaten imbiği bularak damıtmayı yapmıştır. Buharlaştırma yine simya döneminden beri kullanılıyor. Isıtma bir maddeyi ısıtma işlemidir. Süzme de süzgeç yardımıyla yapılan bir yöntemdir. Yani şuradaki dört şıkkı simya döneminde kullanı, kullanmışlardır ama elektroliz yoktur. Yani cevap A şıkkıdır. Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda Mustafa'nın Deniz'e sorduğu sorunun cevabında boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse Deniz'in cevabı doğru olur demiş. Evet, Mustafa'nın sorusuna baktığımızda diyor ki kimyayı simyadan ayıran en önemli özellik nedir denilmiş. Deniz'e demiş ki kimyayı simyadan ayıran en önemli özellik demiş ve şıklara bakarsak kimyanın sınama ve yanılmaya dayalı yöntemler içermesidir diyor. Yanlıştır. Çünkü simya sınama, yanılmaya, deneme yanılmaya dayalıdır. Kimya ise bir bilim dalıdır. Teorik temelleri vardır, bilgi birikimi vardır. Onun için A şıkkı olmaz. B şıkkına baktığımızda kimyanın ölçmeye dayalı olmasıdır. Evet, kimyayı simyadan ayıran en önemli özellik budur. Çünkü simyada deneme yanılma, yani bir tutam atıyorlar ya da bir e, kaşık atıyorlar. Olmadı iki kaşık atıyorlar. Başka gün farklı şeyler deniyorlar ama kimyada terazi vardır, ölçmeler vardır. Buna bu yüzden B şıkkı doğrudur. Yani cevap B şıkkı olacaktır arkadaşlar.
Yani diğer şıklara baktığımızda mesela C'de diyor ki kimyanın sistematik bilgi birikimi içermemesidir. Kimyada sistematik bilgi birikimi vardır. Simyada yoktur. Kimyanın zengin olma hayalleri üzerine kurulu olmasıdır diyor. Bu da yine simya için geçerlidir. Kimyada böyle bir hayal yoktur. Kimyanın teorik temellere dayanmamasıdır diyor. Simya teorik temellere dayanmazken kimya teorik temellere dayanır. Yani diğer üç şık da zaten yanlıştır. Burada cevap B şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki öğretmen öğrencilerinden simya ile ilgili bildiklerini söylemelerini istemiştir. Öğrencilerin bilgileri aşağıda verilmiştir. Buna göre hangi öğrencinin simya ile ilgili verdiği bilgi hatalıdır diye de sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ilk ifademize baktığımızda diyor ki teorik temeller olmayan çalışmalar içerir. Doğrudur. Simyada teorik temel yoktur. Bilgi birikimi yoktur. Deneme yanılmaya dayanır. O zaman Ali'nin ifadesi de doğrudur. Sınama yanılma, yani deneme yanılma yoluyla çalışmalar yapılır. Sistematik bilgi birikimi içermez, az önce de söyledik. Ölçmeye dayalı çalışmalar yapılır demiş. Bu ifade simya için değil kimya için doğrudur arkadaşlar. Ölçme yöntemin terazinin kullanıldığı yer kimyadır. Bilim dalı değildir demiş. Evet, şu üç sebepten dolayı simya bir bilim dalı değildir. O zaman burada Cem'in söylediği yanlış olduğu için cevap D şıkkı olacaktır. Sekizinci sorumuza baktığımızda diyor ki insanoğlu ihtiyaçlarını gidermek için çevresine nasıl faydalanacağını araştırırken bazı maddeleri tesadüfen bulmuştur. Yukarıdaki maddelerden hangisi eski çağlarda tesadüfen bulunan maddelerden biri değildir diye sorulmuş arkadaşlar. Evet, baktığımızda maddelerimize bakır, cam, tuz, porselen ve sabun verilmiş. Şu dört maddemiz simya döneminde tesadüfen bulunan maddelerdenken porselen simya döneminde zaten yoktu. Simya döneminde çanaklar, çömlekler, topraktan yapılan e, kap kacaklar vardı. Yani bu daha sonra kimya döneminde bulunan bir malzemedir. Bu durumda cevap D şıkkı olacaktır. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda verilen yöntemlerden hangisi simya döneminden günümüze kadar kullanılan yöntemler arasında yer almaz denilmiş. Yöntemlerimize baktığımızda kavurma, süblimleştirme, diyaliz, süzerek ve dinlendirerek ayırma ve mayalandırma var. Şimdi diyaliz simya döneminde olması imkansızdır. Sonuçta diyaliz dediğimiz e, diyaliz yöntemi diyaliz makinelerinde yapılan bir ayrıştırma yöntemidir. Böbrek hastası insanlara uygulanan, yani kanın temizlenmesi için kullanılan bir düzenektir. Bu yöntem kimya dönemine aittir. Onun dışında kavurma, yani maddeyi ısıtarak e, yapılan bir yöntemdir. Süblimleştirme direkt katıdan gaza geçirmek için e, ya da geçirilerek yapılan bir yöntemdir. Simya, simya döneminde de vardır. Süzerek ve dinlendirerek ayırma süzgeç yardımıyla yapabiliriz. Simya döneminde vardır. Mayalandırma nedir? Simya döneminden beridir. Bazı maddeleri mayalandırarak farklı maddeler elde ediyoruz. Edilmiştir. O zaman burada cevap üç, yani C şıkkı olacaktır. onuncu sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden hangisi tarihsel süreç içerisinde simyacıların sürekli arayış içinde olmalarının en belirgin nedenlerinden biri değildir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi A şıkkına baktığımızda kendini koruma ve yaşamını sürdürebilme ihtiyacı içerisinde olma. Evet, simyacıların e, temel amacı ölümsüzlük iksiri ve değersiz metalleri altına çevirme diyoruz ama sonuçta simya döneminde insanların kendini koruma, dışarıdaki zor şartlardan koruma ve yaşamını sürdürebilme ihtiyacı içerisinde olma, bunların belirli bir arayış içerisinde olmalarının nedenlerinden biridir. Günlük yaşamı kolaylaştırma çalışması yine günlük yaşamı hala günümüzde de yapılan yöntemlerden biridir ki günlük yaşamı daha kolay nasıl e, elde ederiz? Bunun için çalışmalar yapıyoruz. Simya döneminde de bunun için işte kapkacaklar olsun, kesici delici aletler olsun, savaş aletleri olsun yapılmıştır. Temel ihtiyaçları karşılamaya çalışma. Evet, yine insanoğlunun en büyük günümüzde de eski çağlarda da e, sürekli arayış içerisinde olma nedenlerden biri budur. Temel ihtiyaçlarımızı giderme, işte yeme, içme, barınma gibi. İnsanlar arasındaki iletişimi kolaylaştırma denmiş. Bu simya dönemine ait bir olgu değildir. Sonuçta simya dönemi eski çağlardır. Bu günümüzde biliyorsunuz ki teknolojik cihazlar, cep telefonları, e, tabletler, bilgisayarlar, işte internet gibi şeyler insanlar arasındaki iletişimi kolaylaştırmak için yapılan arayışlardır ya da işte cihazlardır diyelim. Onun için D şıkkı kimyaya aittir. Hastalıkları, hastalıkları tedavi etmeye çalışma demiş. Bu da yine simya döneminde yapılan, işte bunun için daha çok bitkisel e, nanedir, limondur, adaçayı gibi günümüzde de kullanmaya devam ettiğimiz e, bitkisel e, maddelerle tedavi etmeye çalışmışlardır. Yani bu da simya döneminde vardır. Burada cevap D şıkkı olacaktır. on birinci sorumuza baktığımızda diyor ki Aristo'ya göre dört el, temel element ve dört temel özellik arasındaki ilişki şemadaki gibidir. Buna göre X, Y ve Z yerine yazılacak sözcükler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir denilmiş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bakın e, toprak var, hava var, su var. Bir de ne olması lazım? Ateş olması lazım. dört element dediğimiz o zaman X yerine ateş olacak.
Şimdi ateşin özelliklerine baktığımızda ateş sıcak ve nedir? Kurudur. Şurası kuru olacak. Yine şöyle de düşünebilirsiniz. Toprak nedir? Soğuk ve kurudur. Yani Y kısmına kuru gelecek. O zaman aslında cevap ortaya çıktı. Ve kurunun karşısında ne yazmamız lazım? Islak yazmamız lazım. Zıt özellikleri yazıyoruz. Bakın soğuğun karşısında da sıcak yazıyoruz. O zaman Z de ıslak olacak. Yani cevap E şıkkı olacaktır arkadaşlar.